Mahvoldum.
Evet, yani biraz erken bebek yapmışsınız. Keşke önce evlenseydiniz. Ay çok tatlı ayol. Şuna bak.
Aman da aman. Kim bu ya? Ne şirin şeysin sen kız? <laughs>
Küçük teyzem İzmir'den 5 günlüğüne ziyarete geldi. Bütün gün İstanbul'u geziyor ve bebeği de bana bırakıyor. Bugün çekimi iptal eden makyöz ve manken de son anda gelme kararı verdi. Şimdi gidip çekim yapmam lazım.
Aman da aman. Ben buna bakarım canım. Kız sen ne şirin şeysin öyle. Söyle bakalım kız. Sen İstanbul'un neresindensin ya? <laughs> Al sana pıt. Ben Kubilay Peynircioğlu. İsterseniz size bir kartımı vereyim. Sizin kartınız var mı ve alabilir miyim lütfen? <laughs> Buyurun. Ne? Yoksa işsiz misiniz? Aman canım ne olacak? Bir gün bulur yahu. <laughs>
Cem, çekim.
Benim asistanım yok. Yok ya, hayır. Olmaz, onunla olmaz ya, bırak. Üf. Burada kapat. Güzel. Saçını burasını. Tamam, elbise iyi. Elbisede bir şey birazcık.
Benden vazgeçemiyorsun kanımca.
Ya öyle oldu değil mi?
İtiraf edebilirsin.
Canım bak. Bugün burada dans etmek, göbek atmak, makineyi kurcalamak, gidip mankenin saçını çekmek falan yok. Gaffur, sakin durabilir misin?
Durabilirim.
Aferin. Ben senden ne istiyorsam onu yapacaksın. Tamam mı? Başka hiçbir şeye takılma. Ben senden ne istiyorsam istediğim anda istediğim şeyi yapacaksın Gaffur. Gaffur, oldu mu?
Oldu kanımca.
Hanimiş benim arkadaşım, hanimiş benim bu dişim, bu dişim de bu bişim, tatişim de tatişim. Özgeciğim, seninle o kadar güzel vakit geçireceğiz ki canım. Sen benim canımsın, canım arkadaşımsın ya.
Ay Kubilay çocuğa ömür boyu yetecek kadar oyuncak almışsın. Ha?
Almaz mıyım canım? Almaz mıyım ya? Bunların hepsi ona feda olsun. Bak. Ağlama tatişim, ağlama. Bak bak. Şu, bak. Bak bakalım. Özge, Özge bak bakalım. Şu teknolojinin son ürünü robot var ya. Soru soruyorsun, cevap veriyor yahu. Vallahi yaprak.
Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Gaffur, canım bak sen o takozları al, buraya doğru getir. Bu kolileri de ileriye doğru ittir, görmek istemiyorum onları. Sonra da yanıma gel, sakince burada dur, tamam mı?
Hadi Gaffur.
Aferin Gaffur. Aferin sana ya. Hadi bakalım. Hadi başlıyoruz. Rüya. Harika. Aç şimdi biraz daha gözlerine. Müthiş. Dur öyle. Dur Rüya. Hiç kıpırdama. Tut kahveyi. Tut. Kahveyi tut. Rüya harika. Gözler açık. Enerjiyle. Enerjiyle işte öyle. Çok güzel Rüya. Tut onu. Gaffur çabuk. Şemsiyeyi kaldır biraz daha yukarı. Harika. Kaldır şemsiyeyi. Kaldır. İşte bu. Harika Rüya. Gülümsemeyi bırakma. Enerji... Gaffur ne yapıyorsun oğlum? Tam burada bir şey yakalım. Çekil aradan. Çık aradan dışarıya. Evet Rüya. Harika. İşte öyle ayak. Bir ayak öne. Tam öyle dur. Tam öyle dur. Gaffur. Gaffur köpüğü getir şuradan. Beyaz bak orada duruyor. Getir onu. Getir. Tut yüzüne. Yüzüne tut şimdi onu. Çok güzel. Kaldır. Ya ne yapıyorsun oğlum? Aşağıdan yüzüne kaldıracaksın. Tut. Kaldır. Harika. İşte bu. Harika. Işıklı. Evet. İndir biraz daha Gaffur şunu. Evet çok güzel. Haydi gülüyorsun. Bırak oğlum köpüğü. Al şu takozları. Takozları al. Harika. Tut takozları. İşte bu. Çok güzel. Aşağıdan renk. İşte bu. Gaffur tut. Köpüğü tut oğlum. Tut.
Ya küpü tutamam, takozları tutuyorum.
Ya bırak takozları, köpüğü tut. Tut. Ne diyorsam onu yap. Hadi bırak. Aa! Aa! Aa!
Cem iyi misin? İyi misin?
Hayır değilim. Beni hastaneye götürün.
Kızım, nasıl düştü değil mi ayağına takoz? Değil mi kızım? Hanimiş Cem'in kırılan payma ha?
Ben ne dersem onu o anda yap dedi. Takozları bırak dedi. Ben de bıraktım kanımca.
Aa!
Evet.
Bırak onu ya. Özge'nin o canım.
Özge'nin diyorsun. Hep sen oynuyorsun Kubilay abi ya.
Ay çocuklar, Saadettin Bey bebeği görmesin. Ne bu iş yerinde bebek olur mu diye kıyameti kopartır vallahi.
Çok affedersiniz ama o benim arkadaşım canım.
Arkadaşlar ya, Cem'in ayak baş parmağı çatlamış, birkaç gün üzerine basamayacakmış.
Aman iyi bari canım, bir şey değil yani.
Bir şey değil diyorsun da Cem'i bilmiyor musun? Böyle şeyleri nasıl olay yapar? Şimdi sabaha kadar evde mızmızlanır. Ay zavallı Aslı.
Saadettin Bey geliyor.
Eyvah bebek!
Aa, Burhan'ın odasına götür çabuk.
Eyvah Mahmut Ocağı'nı yaşadık öyle değil mi canım?
Bu kadar oyuncağı nasıl açıklayacağız acaba Kubilay abi?
Ne oluyor hekim bu?
Teyzemin kızı ses çıkarmayın, Saadettin Bey'e çaktırmıyoruz.
Aman ben hiç sevmem ama bu. Uf, çiş filan yapar şimdi bu.
Altı bezli siz işinize bakın, o sessiz sessiz oturur. Uf.
Hiç gözüm tutmadı seni. Hiç. Gerçekten. Sakın ha çişini mişini yapma o koltuğa. Sakın ha. Ben burada çalışıyorum. Tamam? Çişini mişini yapmayacaksın.
Ne bakıyorsun? Nereye bakıyorsun? Sakın beni oyalama. Beni kendine doğru çekme. Ben ayrı dünyamdayım, sen ayrı dünyandasın, okey? Sakın ha. Sakın.
Ne oluyor burada ya?
Saadettin Bey, ben bunları bir çekim için aldım da bize dayanamadık. <laughs>
Saadettin amca, bundan sonra bana Obi-Wan Kenobi diyebilirsin canım.
Onun yerine niye çalışmıyorsunuz diye sorsam?
Aa, çalışıyorduk efendim. Sadece 5 dakikalık ara verdik.
Cem'i sormaya gelmiştim. Nasıl olmuş?
Ayak baş parmağı çatlamış. Ama hiç merak etmeyin, birkaç güne kadar çalışabilecek.
Eyvah eyvah eyvah. Evi kırar geçirir şimdi o. Çok nazlıdır. Yandılar yandılar. <laughs> İnsan hakikaten takılıp kalıyor ya. Neyse. Çalışın arkadaşlar. Çalışın çalışın çalışın.
Özge nerede?
Özge kim diye?
Bebek tabii ki, nerede?
Aa, ne bileyim ki ben burada... Allah'ım nereye gitti ki ya bu?
Burhan Bey, 2 dakika bir bebeğe bakamadınız mı?
Allah Allah, ben dadı mıyım canım? Ben Alman mürebbiye miyim? Ne bileyim nerede? Ben çalışıyorum burada.
İnanmıyorum ya. Uf! Özge yok.
Ne? Burhan yemiştir onu ha.
Her şeyi duyuyorum burada.
Buralardadır canım. Bekleyerek boğaza gidecek hali yok ya. Özge! Özge tateşim, bu dişim neredesin?
Özge kız neredesin?
Ya dün evde de böyle kayboldu.
Ayol ne biçim bir bebek bu böyle?
Heh, burada burada.
Ay. Ay canım ya. Kimseye çaktırmadan nasıl gitmiş oraya?
Ödüm patladı. Ne de olsa emanet çocuk. Oo.
Ay tabii ayol. Yani kendinin olsa kaybolması önemli değil de.
Özge, bu dişim korkuttun bizi ama.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.